Evet arkadaşlar, Vurgun'un oğlu bir yaşına girecek 10 gün sonra. Babasının kopyası yani.
Ama bizi gören yok. Sen gel yaşayana sor hakim ben.
Evet arkadaşlar, şimdi de kardeşinin yanına götürüyorum. İkisi de birer yaşına girecekler. Tamam, dur dur. Arkadaşlar maşallah demeden geçmeyin. Vurgun'un oğlu 11,5 aylığa girdi. Hadi oğlum. Vurgun.
Gel. Evet arkadaşlar, vurgunun oğlu 9,5 aylık oldu. Bizim tablo bu da.
Gel buraya oğlum.
İpi şimdi nasıl tutacak? Gezdirecek. Getir. Hadi getir oğlum tablo. Getir. Getir. Tablo. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tablo köpeği nasıl gezdiriyor. Evet arkadaşlar. Tabloyu gördünüz değil mi arkadaşlar? Köpeği nasıl gezdiriyor. Getir oğlum tablo, yanıma getir. Koştur. Koştur tablo. Hadi koştur oğlum. Evet gördünüz. Hayatta bırakmaz. Tablo. Getir oğlum tablo. Getir. Hah, dur dur. Beklet. Beklet. Orada. Hadi götür. Hadi gidelim. Hadi tablo. Tablo. Hadi yürü gidiyoruz oğlum. Bakın arkadaşlar ipi nasıl tutuyor. Hadi gidiyoruz. Gel.
Koş oğlum.
Tablo koştur. Evet koştur oğlum. Tablo. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Tablo durdur. Durdur. Gördünüz değil mi arkadaşlar nasıl durdurdu?
Tablo.
Çek oğlum çek. Çek tablo.